Trim kısmı bantlı. Trim demek de ne kadar mantıklı bilemiyorum. Türkçesini bulamıyorum çünkü. Dış plastik. Çünkü oraya bir dış plastik koruyucu ürünü uygulayacağım. Markası Arexons. Arexons'un Exterior Plastic Treatment. Mal bu. Bunu uygulayacağım. Bunun arkasında şu kısımda İngilizcesi var. Yer yerlerde Türkçesi yok. Şu kısım hariç. Yani şu anlatımların Türkçesi yok. Burada içerikten bahsediyor ve uygulama esnasında koruyucu kıyafetler giymenizden bahsediyor. Kokusunun olduğundan bahsediyor ki bence felaket bir kokusu var. Ve baskın da bir kokusu var. Çok da fazla gaz çıkışı da var hatta. O nedenle de maske takmanızı öneririm. Filtreli bir maske takmanızı öneririm. Ben takmadım. Gerçi bagajda duruyor benimki şu anda. Açık hava diye takmadım artık. Ağzımda başka maske var zaten. Gerçi onun engelleyebileceğini zannetmiyorum ama neyse artık kısmet. Şurada da gördüğünüz gibi iki adımda kullanım metodunu yazmış. Shake before use. Spray uniformly on the surface diyor. Başka da bir şey anlatmıyor. Sık ve bırak gibi falan anlaşılıyor bu durumdan. Ama işin aslı öyle değil. Sıktıktan sonra kurumuyor. Yani kuruyorsa da muhtemelen böyle birkaç saat falan sonra kuruyordur diye düşünüyorum. Çünkü geçen sene Mart ayı gibi uygulama yaptığımda hiç zemin hazırlığı da yapmamıştım. Öyle alkolle, başka bir temizleyici ürünle yüzey temizliği yapmamıştım. Temiz bulduğum yüzeye uygulamıştım ve bir ay kadar bir ömrünün olduğunu gözlemleyebilmiştim. Ve tek yıkamalık bir ömrü vardı maalesef. Şimdi izninizle ürünü oraya uygulayacağım ve biraz bekledikten sonra da mikrofiber bezle sileceğim. Bu arada ürün 600 mililitre.
Orada kurumaya dursun. Ben diğer alanlara da bu arada uygulamayı yapayım ki fazla bekletmeden de, sizleri fazla bekletmeden de silmiş olayım. Bu arada hiç denemedim ama bu seferki denemede ürünü bir de beze sıkıp yüzeye yedirmek istiyorum. Bakalım öyle de bu ürün çalışacak mı? Bu arada burada su testi içinde su var. Niye derseniz ürün kendinden beklenmeyecek bir performansı sunduğu için bunu sizinle de paylaşmak istiyorum. Evet, böyle dramatik bir değişim oldu. Güzel de oldu. Şimdi müsaadenizle oraya bir su testi yapacağım. Hiç fena değil, değil mi? Bence hiç fena değil. Şimdilik kapatıyorum. Ürünü beze sıkıp uygulama yapacağım videoyla tekrar karşılaşmak üzere.
Gördüğünüz gibi ürünün uygulama şekli maalesef yüzeye direkt sıkmaktan, püskürtmekten geçiyormuş. Böyle beze sıkıp tasarruf edeyim, uygulayayım demekle olmuyormuş. Maalesef uygulama şekli deminki gibi aynen böyle. Herhalde bu şekilde de bolca dış plastik parçası olan bu otomobil gibi otomobillerde herhalde bir tüple anca 2, hadi bilemedin 3 uygulama çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum. Zira benim elim bol. Evet, silerken de bastırmadan silmeye özen gösterin ki sadece ürünün fazlasını alın oradan. Bir de X3 üzerinde deneyeceğim bakalım. Onda daha büyük bir değişim söz konusu olabilir.
Şu kısımda Kristal Konsept'in bir ürününü uygulamıştım. Hızlı sealantlarından bir tanesini uygulamıştım.
Yeni bir şey daha öğrendim. Demek ki zeminde bir miktar koruyucu bir ürün varsa onunla birleşip daha güzel bir boncuklanma yapıyor. Zira yeni uyguladığım alandaki ve zeminde hiçbir şey olmayan plastik parçada maalesef durum böyle oldu.